Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaktüslerimin son görüntü, son durumlarını göstermek istiyorum. Şöyle, durun şöyle yapayım. Şöyle, Santaritam büyüyor. Bunu ben sanırım dördüncü ayda, Nisan ayında falan ekmiştim. Bakın, şöyle göstereyim. Bir tane yavrusu var. Burada Echinopsis kaktüsüm açmakta. Bu balkondan aşağı düşmüştü rüzgarlı havalarda. Tekrar bunu ben aşağıya indim, aldım, getirdim. Tabii bir tane şeyi kırılmıştı, onu buraya ektim. Bakın, o da çiçeğini açıyor. Şurada kocaman var. Şöyle yapalım. Bu zaman zaman açıyor. Dikenler muhteşem. Şöyle geçelim. Zaman zaman açıyor. Bakın görüyorsunuz. Bu da kocaman oldu. Bunun saksısı değişecek. Ama ben bunun saksısını değiştirmeye korkuyorum. <laughs> Önceden de demiştim, benim alerjim var. Bir şekilde değiştireceğiz bu saksıyı. Bu açtı. Ama bu zaman zaman yine arada arada açıyor. Ve burada çeşit çeşit yılan kaktüslerim var. Onları da göstereyim size. Bakın. Böyle. Tabii arada açanlar oldu. Şunun renginin güzelliğine bakın. Bakın. Oraya bir tane ben graptok sokmuştum. O da orada büyüyor kendi kendine. Şöyle çevireyim. Şöyle. Küçücük olduklarına rağmen ama açıyorlar. Açmaya çalışıyorlar. Şurada ne varmış? Buraya da bir dal atmışım. O da olmamış. Onu alalım. Bakın orada da açıyor. Şunu da arkadaşımdan getirmiştim. O da orada canlanıyor. Evet. Burada da bu çok güzel oldu. Bu bir seneden beri var bende. Özellikle de şunu söyleyeyim. Donmadı bu yıl. Hayret ettim. Donmadı. Bu bir Euphorbia ailesinden. Terakaktusum. Bu da açtı geçti. Bu açıyor sürekli. Bu benim hasta olan kaktüsüm. O da iyi.
Bu da gıyamo deniyor herhalde buna. O da açıyor. Bu geçti. Şu da orada kocaman oldu. Evet, kaktüslerim. Şurada da semaverim duruyor. <laughs> Dumansız semaver. Ha, özellikle ona da geleyim. Çünkü yazanlar olmuş nasıl dumansız değil. Yani bildiğiniz normal, normal semaver ama kömürleri satılıyormuş. Duman yapmıyor o kömürler. Ondan dumansız semaver diyorum ben. Zaman zaman yakılıyor da. Evet, bugün de böyle size kaktüslerimle çiçek açmakta olan kaktüslerimi göstermek istiyorum. Santa Rita'mı bakın böyle gelişimle şöyle düştüğü halde aşağıdan kurtardım. Yine açmaya devam ediyor o. Böyle küçük bir videoyla. Abone olmadıysanız arkadaşlar abone olarak izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.